Şeytanla asla kafan üstüne bahse girme. Ahlak dersi mi? Hoş geldiniz dostlar. Bugün Edgar Allan Poe'nun dünyasındayız ama kuzgun ya da kuyu ve sarkaç bekleyenler dışarı. Bugün korkmaya değil, tarihin en saçma iddia kaybına tanık olmaya geldik. Kahramanımızın adı Toby Dammit. Poe, bu hikayeyi yazarken aslında döneminin her hikayenin sonunda illa bir ahlak dersi olmalı diyen eleştirmenleriyle dalga geçiyordu. Alın size ahlak dersi, dedi ve Toby'nin kafasını kopardı. Nasıl mı? Gelin, Toby'nin o hazin ve başsız hikayesine bakalım. Toby Dammit, doğuştan serseriydi. Anlatıcımız Poe'ya göre bunun sebebi çok bilimsel. Toby'nin annesi onu döverken sol elini kullanıyormuş. Dünya sağdan sola dönüyor. Kadın soldan vuruyor. Akıntının tersine kürek çekmek gibi. Bu ters manyel dayaklar, Toby'nin içindeki kötülüğü çıkaracağına, içine geri sokmuş. Sonuç? Toby büyüdükçe tam bir kumarbaz oldu. Ama parasına değil. Adamın ağzına yapışmış bir laf var. Şeytanla kafam üstüne bahse girerim ki. Yağmur yağacak mı? Şeytanla kafam üstüne bahse girerim yağacak. O kız bana bakar mı? Kafam üstüne bahse girerim. Adam kafasını ortaya koymadan adım atamıyor. Anlatıcımız onu uyarıyor. Yapma evladım. Böyle büyük laflar etme, kafan gider diyor ama Toby'nin umurunda mı? O, dönemin transandantalist filozofları gibi havalı takılma derdinde. Köprü ve gizemli yabancı. Bir gün karanlık bir köprüden geçiyorlar. Toby garip bir şekilde neşeli. Anlatıcıya göre ya transandantalistlerden etkilendi ya da kafayı yedi. Yolun sonunda bir turnike, geçiş kapısı görüyorlar. Şeytanla kafam üstüne bahse girerim ki, bu turnikenin üstünden bir perende atarak geçerim. Anlatıcı tam saçmalama diyecekken karanlıktan bir ses geliyor.
Hey!
Köşede temiz giyimli ama topal bir beyefendi beliriyor. Siyah bir önlüğü var. Toby'nin iddiasını duymuş. İddiayı kabul ediyorum evlat diyor. Görelim bakalım şu perendeyi. Bu adamın kim olduğunu anladınız, değil mi? Ama bizim saf Toby anlamıyor. Tabii ki atlarım moruk modunda. Atlama anı ve hazin son. Sahne hazır. Yaşlı adam sayıyor. 1, 2, 3, başla. Toby koşuyor. Hızlanıyor. Kendini havaya fırlatıyor. Mükemmel bir sıçrayış. Toby havada süzülüyor, turnikenin tam tepesinde. Fakat o da ne? Toby yere düşüyor. Ama kafası yok. Evet, yanlış duymadınız. Toby'nin vücudu yerde ama kafa ortada yok. O sırada topal yaşlı adamın hızla oradan kaçtığını görüyoruz. Önlüğünde yuvarlak, ağır bir şey taşıyor. Acaba ne olabilir?
Meğerse turnikenin hemen üstünde köprüyü tutan demir bir kiriş varmış. Karanlıkta görünmeyen bu demir, bizim Toby zıpladığında tam boyun hizasına gelmiş. Jilet gibi. Toby bahsi kaybetti. Şeytan bahsi kazandı ve ödülünü, Toby'nin kafasını alıp gitti. Final ve en karanlık şaka. Hikaye burada bitti sanıyorsanız, Poe'nun ne kadar acımasız olduğunu bilmiyorsunuz demektir. Anlatıcımız, Toby'nin cenazesini kaldırıyor. Sonra da gidip cenaze masraflarını Toby'nin o çok sevdiği transandantalist filozoflara fatura ediyor. Sonuçta sizin yüzünüzden bu kadar saçmaladı diye. Filozoflar ödemeyi reddedince ne mi oluyor? İşte Poe'nun o meşhur final vuruşu geliyor. Anlatıcımız masrafı karşılamak için Toby'nin cesedini mezardan çıkarıyor ve köpek maması fabrikasına satıyor. Evet, kıssadan hisse istiyordunuz, al size hisse, diyor Poe. Ders 1. Asla bilmediğiniz demirlerin altına zıplamayın. Ders 2. Şeytanla iddiaya girmeyin. Ders 3. Edgar Allan Poe'yu kızdırmayın, yoksa sizi hikayesinde köpek maması yapar. Videoyu beğendiyseniz, kafanızı yerinde tutup beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki delilikte görüşmek üzere.